Dostlar, bugünkü ikinci konum Tövbe suresinin yirmi sekizinci ayeti bir farklı mana olma ihtimali var. Yanlış çeviri de diyebilirim. Çünkü yanlış çevirilere biliyorsunuz çok örnek verdim. Birkaç ay yanlış çeviri örnekleri verdim. Bu da onlardan birisi. Ama sizin aklınızda yanlış çeviri değil de bir ihtimal olarak yine kalsın. Tövbe suresinin yirmi sekizinci ayetindeki necaset kelimesi, o necaset yani pislik diye çevrilen o kelime, dostlar lütfen dikkat edin. Size iki kelime veriyorum. Biri kirli, tamam mı? Kirli, biri pis. Kirli ile pis aynı şey değil. Şöyle izah edeyim size. Bir şeyin kendisi pistir. Pis bir yığın vardır orada. Orada pis bir şey vardır. Ama kirli temizlenince düzelebilecek bir şeydir. Kirli ile pis arasındaki farkı lütfen anlayın. Siz kirli olabilirsiniz. Yıkanınca temizlenirsiniz. Ama pis bir şey kendisi komple pistir. Pislenmiş değil, pis. Şimdi bunu eğer ayırabilirseniz ayetteki mana ciddi manada değişiyor. Kirli olan temizlenir. Ama kirin kendisi temizlenmez. Pistir. Orada bir çöp yığını düşünün. O orada bir pisliktir. Ama orada yıkanmamış bir arabayı düşünün. Yıkanmamış bir araba. O araba kirlidir. Yıkarsanız tertemiz olur. Arabanın kendisi pislik değildir. Pis değildir. Üzerindeki geçici olandır kir. Kir geçici olandır. Pis komple kendisi pis olandır. Şimdi bunu anladıktan sonra Tövbe yirmi sekize buyurun hep beraber bir bakalım. Şimdi burada bakın Yaşar Nuri, ben üç tane meal aldım. Yani herhangi bir kasıt yok alırken. E, üçünü e, almamın sebebi ortada Erhan abinin kritik kelimeleri sabit bırakmasını kullanıyorum. Allah razı olsun. Buradan kendisine de teşekkür ediyorum. Abimdir. Görüşürüz. Ne kadar güzel bakın. Orayı necisi necis olarak bırakmış. Görüyor musunuz? Şimdi Yaşar Nuri pisliktir demiş. E, müşrikler ancak bir pisliklerdir demiş Ali Bulaç. Burada e, bunu değişmez bir problem olarak veriyorlar. Yaşar Nuri de, Ali Bulaç da ve sayısız meal. Birçok meal iflah olmaz bir şey, temizlenmeyecek bir şeymiş gibi veriyorlar. Bu hatalı.
Dostlar, müşrikler kirlidir. Onlar pislik değil. Onlar kirli. Yani yanlış düşünüyorlar. Farkında değiller. Temizlenebilirler. Onun için size necis kelimesinin ehli sünnetteyken sık sık kullandığımız versiyonuyla vereyim. Necasetten taharet. Hani e, bize farzları sayarken öğretmişler diye e, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Namazın farzlarını Arapça verirken bize öğretilen e, şeydir, kelimelerdir. Neymiş necasetten taharet? Bakın, bedeni üzerinde, elbisesinde ya da namaz kılacağı yerde pislik varsa bunların temizlemesi konusuna necasetten taharet adı verilir. Yani dostlar, gördüğünüz gibi necis olan bir şey temizlenebilir. Necaset varsa o necasetten kurtulabilirsiniz. Fakat nedense ilginçtir. Buradaki müşriklerin kirli olduğu yerine onlara manevi olarak onların pislik olduğu direkt çevrilerek sanki dönüşü olmaz bir şeymiş gibi veriliyor. Halbuki ayet onların kirli olduğunu, şöyle göstereyim. Ayet onların kirli olduğunu söylüyor. Onların üzerinde bir kir var. Kirin kendisi onlar değil. Buradan yine şöyle bir de karşı e, lügat manasından göstereyim. Bakın burada dikkat ederseniz dostlar, pisliğe ne yazmış? Kir. Kir, pislik. Yani dışkı ya da kir. Bakın pislik genel. Pislik. Pisliğe yazarsanız, Türkçe pisliğe çevirmişiz. Sağ olsun. Pislik dediğimiz şey Türkçe'ye çevrildiğinde de yine karşınıza kir çıkar. Onlar kirli. Temizlenebilirler, arınabilirler. Arındıktan sonra temizlikte temizlik, yani manen tabii. Manen. Sakın bunu vücut kiri olarak almayın. Onlar manen kirli. Manen. Yani temizlenebilecekleri, düzelebilecekleri yanlış bilgilerle yaşıyorlar. Müşrik olarak yaşıyorlar. Ama bu müşrikler kirli. Yani tekrar temizlenme ihtimalleri var. Arınma ihtimalleri var. Tövbe etme ihtimalleri var. Orada öyle bir hakaret yok.
Tabi bu da benim ayetteki zannım. E, Deniz kardeşimle, Deniz Bakkal kardeşimin e, uyarmasıyla bunu inceledim, baktım ve hakikaten böyle bir manada bunun içinde bulunuyor. Bunu sizlere e, söylemek istedim, bölüşmek istedim. Siz de lütfen emek verin ve bu konuda lütfen fikrinizi de bekliyorum. Eğer e, farklı bir boyuttan bakıp başka türlü izah edebilirseniz o zaman ben e, özür dileyebilirim. Yanlış e, karar ya da yanlış bir fikre kapıldığımı söyleyebilirim. Geri vitesimiz var, sorun yok.